Hepinize merhabalar, ben Beroiw. Abi bugün çok değişik bir şey buldum. Yan hesabımdayım şu an ve e, bu değişik şeyi size göstermeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, hemen göstereceğim, kısa bir video olacak çünkü yani denk geldim. Benim arkadaşım var bir tane ve bir tane kulübe katılmış. Şu an kulüp Tombik Kuzey abi. Bu kulübe katılmış ve ben de sonra geldim abi bu kulübe. Normalde otuzda otuz doluydu. Sonra bir kişi çıkmış abi, direkt girdim ben. Ve gördüğünüz üzere bir hayalet kulüpteyiz abi. Şu an şaka maka hayalet kulübe girdik. <laughs> Bir de yazmış selamünaleyküm, bu hayalet kulüp mü, siz neden o sıfır kupasınız? Buraya önceden de gelenler olmuş abi. Mesela güle güle ayrıldı falan filan. Birileri gelmiş, gitmiş, geçmiş. İşte Tombik Kuzey geri döndü filan diyor abi. Bayağı kişi katılmış. Spam in rooms, Brawl Event. Onunu satayım. Burada bir şeyler yazıyor ha. Bunları çevirmek lazım. Bunlar yönetici falan da olabilir. iki yüz beş gün önce lan. Benim bildiğim kulüp mesajları bir gün sonra silinmiyor mu lan? Bak neler yazıyor. Dur anasını satayım. Dur, ben bunları görmedim. Çeviririm ben bunları. Brawl T V falan diyor abi. Şöyle hatta ekran görüntüsü alayım abi. Bunlar ne oluyor lan? Oyunun sesi yükseldi, pardon. Şöyle kısayım oyunun sesini. Hemen hallediyorum. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Abi bunlar ne? Ee, hemen S S aldım çünkü bunlar silinebilir abi iki yüz beş gün önce. Ve şimdi bunların Brawl falan onunu satayım. Bak sıfır kupa bu da. Brawler kulüpten ayrıldı. Onunu. Bunlar niye böyle abi kulüpten ayrılmış? Gerçekten bir hayalet kulübe girdik şu an arkadaşımla ve buradayız. Bildiğin hayalet kulüpteyiz yani. Ve ben bunları abi arkadaşlık isteği açacağım. Başım belaya girer mi acaba? Onunu satayım. Oyuncu kodu bulunamadı diyor. Ne oluyor lan? Bak buna arkadaşlık isteği gönderdim mesela. Buna gönderemiyorum. <laughs> Bu ne oğlum? Bu nasıl klip? Şöyle bakıyoruz karakterlerine. Hepsi aynı şeyde. Bunu yapma etkinliği yok. Bunların başkanı kim abi peki? Bak en sonuncu başkanları. Bakıyorum. Hepsi aynı abi. Hepsi aynı hesaplar. Bak bunlar demek ki bir aydan önce falan değil. Bunlar bayağı önce girmemiş. Ve o yüzden oyuncu kodları bulunamıyor. Evet, şu an değişik bir şey ama bakın. Hepsini, hiçbirine arkadaşlık gönderemiyorum. Mesela şöyle deneyelim abi. Dene dene dene. Oyuncu kodu bulunamadı diyor lan. Çok değişik. Ve şu an Mega Kumbara'da ananı Mega Kumbara'da beleş altı tane kazanacak Kuzey. Ozo diye bir şey yazıyor abi. Bu kulüp Nere işte hangi dilim falan bilmiyorum. Ozo yazıyor mesela. Ben bunları uğraşırım abi. Güzel bir like gelirse, izlenme alırsa bununla uğraşacağım. Yani mesela Telegram falan diyor bak. Skre B S diyor. O Telegram'dan bunun şeyine mi baksam lan? Telegram yok bende ama sanırım Telegram şeyini vermiş. Free in, ha, ücretsiz falan diyor abi, bir şeyler diyor. Brawler kulüpten ayrıldı diyor mesela. Ben bunu arkadaşlık atamıyor muyum? Abi ben bu kulübü şikayet etsem direkt. Çok değişik bir kulüp çünkü. Ben direkt şikayet ettim. Evet yani arkadaşım söylemezse katılmayacaktım ben bu kulübe ama gerçekten de bir hayalet kulübe katılmış yani. Şöyle göstereyim bir daha. Hepsi bir aydan önce ama hepsi belki de iki yüz beş gün yazıyor abi. Ben de spam falan attım buraya. Faruk mesela. Bakalım bir Faruk'a. Allah. Oğlum niye böyle şeylere katılıyorsunuz? Allah var. Hadi canım. Abi buradan Max mesela abi. Bunlar sıkıntılı hesaplar değil. Bunlar normal hesap. Bizim benle Kuzey gibi normal hesap bunlar. Fakat bunlar normal değil, Brawler'lar. Arkadaşlık atamıyorum gördüğünüz gibi. Evet bu video bu kadar daha bir kısa olacak dediğim gibi, çünkü bu bir, yani gizem videosu gibi bir şeydi. Baya değişik bir şeydi. Evet sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.